Mübarek Kurban Bayramınız e, artı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız tüm halkımıza esenlikler ve sağlıklar dileriz. Tüm İzmir halkı, biz ESHOTçular olarak hepinizin bayramı mübarek olsun. Saygılar, sevgiler.
Evet, Ramazan Bey'den mesajlar. Evet, siz hoca
Ramazan bayram mesajı aldı.
Hoca ya neredesin?
Hoca buyur hoca.
Hoca senin de söylemlerin çok önemli.
hoca sizin halkımıza ve arkadaşlarımıza mesajı nedir?
Şu an Bütün örgütümüz, bütün ESHOT camiası seni dinliyor hocam.
Şu an e, mazeretim var. Onun için konuşamıyorum.
Şanzımanı mı ağrıyor?
<laughs>
Mazeret var. Benim
Yöneticimiz konuşsun.
Evet, yöneticimiz Şükrü Bey.
arka dağıldı ondan.
Bütün ESHOT camiasında çalışan bütün arkadaşlarım dostluk, sevgi, saygı çerçevesinde birlik ve beraberliği bozmadan nice bayramlara yirmi dokuz Ekim ve Kurban Bayramı'nı en yürekten devrimci duygularla kutluyorum arkadaşlar.
Kavurma yemeği bekleriz.
Evet, Atilla Bey.
Arkadaşlar bugün bayram, bayramın birinci günü. Bütün arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Herkese kazasız belasız hayırlı işler diliyorum.
Amin. Evet, herkese selamlar.
Saygılar.
Yalnız dede, dede konuşmadı dede.
Hayırlı bayramlar. Bir, ama olmaz abi.
Ben, ben arka dağılmış. Ben deden
Halk
Dede lütfen.
arka.
senden mesaj bekliyor.
Valla.
Sosyal mesaj bekliyor abi.
Başka zaman, başka zaman.
Arkadaş da bir bayram mesajı versin.
Allah, o da çıkacak yalnız ha.
Bir bayram mesajı
Yemin et.
Emekçi arkadaşım da
verir misin?
Yirmi tabii o da çıkacak.
burada.
ESHOT ve İzük çalışanlarına
Selamlar.
İyi bayramlar.
Bayramlarımı. Senin bayramını kutluyorum.
Şu Murat arkadaşımıza, Murat Bey lütfen.
Hadi bak.
Allah'ın